Değerli izleyenler, Karaköprü Belediyesi tarafından açılan mesleki eğitim kurslarında kursiyerler tarafından çocuklar için doğa dostu ahşap oyuncaklar üretiliyor. Çocuklar bu oyuncaklarla hem seviniyor hem de plastik kullanmadan doğanın korunması sağlanılıyor. Detaylar haberimizde.
Karaköprü Belediyesi, Necmettin Cevheri Gösteri ve Kültür Merkezi'nde kurulan Ahşap Oyuncak Yapımı Atölyesi'nde açılan Ahşap Oyuncak Yapımı kursunda çocuklar için doğa dostu ekolojik ahşap oyuncaklar ile ahşap hediyelik nesneler üretiliyor. Oyuncak yapımında doğaya zararlı olan plastiklerin kullanımının azaltılmasına dikkat çekmek için atık ahşap parçalardan üretilen ahşap oyuncaklar boyanarak kullanıma hazır hale getiriliyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, kadınlar için çeşitli kurslarla hizmet verdiklerini dile getirerek ahşap oyuncak yapımı kursunun da diğerlerinden farklı olarak bir sorumluluk projesi olduğuna dikkat çekti.
Değerlendiriyoruz. Ev hanımı olarak buraya gelip vakit geçirmekten mutluyuz. Üretici, farklı şeyler ürettiğimiz için insan kendisini daha mutlu hissediyor. Ben eşimle kaydoldum. Eşimle zaman zaman fırsat buldukça o da geliyor. Burada özellikle de hocamıza bize verdiği emeğinden, vaktinden, zamanından, sevgisinden dolayı, ilgisinden hocamıza ve bu imkanları bize sağladığından dolayı Sayın Metin Baydilli Başkanımıza da teşekkür ederiz.
Necmettin Cevheri Kültür Merkezi'ne ahşap oyuncak kursu veriyoruz. Ondan sonra 14 kursiyerim var şu an. Yani çok güzel şeyler çıkarıyoruz. Atık parçalardan oyuncak oluşturuyoruz. Bütün herkesi bekliyoruz buraya. Bize bu imkanları sağlayan Başkanı Metin Baydilli'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Bütün ev hanımlarını buraya bekliyoruz.